Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkes iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyif yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrep burçlarına özel kapattım. Akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımızın Şubat ayının ilk yarısı için aile ilişkilerini yorumlayabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel şeyler söyler, diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız efendim. Ayrıca hemen fincanımın yanında yine çok değer verdiğim melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de kart çekeceğiz ve meleklerin sizlere olan mesajını da görüp değerlendireceğiz. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de siz sevgili akrepler niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım bakalım. Şöyle bir önce her zaman olduğu gibi anlayan arkadaşlar için bir göstereyim, sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında ekli. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz diyerek hemen başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar yani biraz karışık. E, aile ilişkileri belli ki bu o, süreçte biraz canınızı sıkacak gibi. Ama bu yeni bir şey değil. Bu yani geçmiş aylardan, yakın geçmişten beri zaten uğraştığınız bazı sıkıntılar var gibi. Bir erkek yüzü var burada çok net olarak çıkmış. Mutsuz bir erkekten bahsediyorum. Bu e, bir baba figürü olabilir. Beni dinleyen bir kadınsanız, kadın akrep burcuysanız eş figürü olabilir. Ya da işte erkek evlat, abi vesaire. Böyle mutsuz bir erkeğin e, erkeği mutlu etmek için ya da böyle bir çaba, bir sarf ettiğiniz bir şeyler. Bu erkeğin yüzünü güldürmeyle alakalı e, verdiğiniz emekler. Yani bu hasta biri de olabilir. Bu psikolojik olarak hani sıkıntıdan geçen biri de olabilir. Onunla alakalı vermiş olduğunuz bazı emekler var. E, kimse bu erkek hayatınızın neresindeyse yani o erkeği hakikaten mutlu etmek için çok uğraşıyorsunuz. Şunu söyleyebilirim ama bununla alakalı güzel bir haberiniz olacak. Ee, bu erkek figürüyle alakalı hakikaten güzel bir haberiniz olacak. Ee, bir şeyler sanki ondan sonra biraz daha yoluna girecek, biraz daha oturacak. Şimdi aile dediğimiz için bu fala elbette evliyseniz eşinizle ya da e, eşinizin ailesiyle de alakalı dinleyebilirsiniz. Ya da kendi göbek bağınızla alakalı da birebir dinleyebilirsiniz. Ama sizi genel anlamda yoran, e, meşgul eden bir erkek figüründen burada bahsediyoruz. İnşallah bir an önce de Yüzü güler bu adamın çünkü hakikaten e, belli ki sıkıntılı. Siz de onun sıkıntısıyla çok e, fazla uğraşıyorsunuz. Bunun yanı sıra bir mücadele hali hep sevgili akrepler sizde. Yani ailesel meselelerle alakalı gerçekten hep bir mücadele hali. Hep e, efor, koşturduğunuz şeyler, yetişmeye çalıştığınız kişiler. Yani kendi hayatınızdan ziyade sanki bu süreçte, hatta yakın geçmişten beri böyle hep e, işte annedir, babadır, eştir, çocuktur. E, dediğim gibi bu genel bir fal olduğu için ben genelliyorum. Siz kendi hayatınıza göre uyarlayın lütfen. Böyle koşturduğunuz, efor sarf ettiğiniz bazı durumlar var. Artık bir yorgunluk hali söz konusu gibi sizde. E, bu yorgunluğun, yani hem fiziksel yorgunluktan hem mental yorgunluktan bahsediyorum. Bu yorgunluğun da vermiş olduğu bir e, iç sıkıntı da var aynı zamanda üzerinizde. Yani Şubat ayının ilk yarısı biraz böyle geçecek gibi. Yani hani ferahlayacaksınız demeyi çok isterdim ama maalesef Şubat ayının ilk yarısı yine böyle koşturmalarla, yine böyle aile sıkıntılarıyla, yani sizin kendi birebir şahsi derdinizden e, ziyade böyle etrafınızdaki insanların, ailedeki insanların e, işleriyle, güçleriyle uğraşma, onları memnun etmeye çalışma, onların e, sorunlarıyla ilgilenmeyle geçecek gibi görünüyor. Bu da haliyle öf, üzerinizde e, hem fiziksel yorgunluk hem mental yorgunluğa da sebep olacak gibi duruyor sevgili akrepler. Yine bir sabretme durumu, yani yine aile bireylerinden birine karşı ciddi manada bir dişlerinizi sıkıyorsunuz, sabrediyorsunuz. Burada çok net çıkmış, bilmiyorum görebiliyor musunuz fincanın içinde. Ee, zorluyor, sabrınızı zorlayan biri ya da birileri var. Ciddi manada artık hani böyle patlarsam da büyük patlayacağım diye düşünüyorsunuz yüksek ihtimalle. Patlamamak adına da gerçekten artık böyle o dişler sıkılıyor. İnşallah patlamadan bu süreci atlatırsınız diyorum. Çünkü e, geçici şeyler olduğunu düşünüyorum. Yani çok büyük büyük aman aman büyük büyük e, dertlerden, sorunlardan da bahsetmiyoruz. Biraz etrafınızdaki insanların e, psikolojik halleri sizi yoruyor gibi. Çünkü bunlar da inşallah düzelecektir zamanla diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Elbette ki tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu tekrar etmek istiyorum. Şimdi genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışları her zaman yapmamız mümkün olmuyor. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler diye her videoda hatırlatıyorum. Bir kez daha hatırlatmış olayım. Bu arada tabak da aktı. Sizler de şöyle gördüyseniz ben yine <clears throat> devam edeceğim. Şimdi sevgili akrepler, hane içi de biraz karışık. Yani kiminle yaşıyorsanız, bakın evliyseniz eş, e, eşin ailesi veya işte kendi göbek bağınız, her kimle yaşıyorsanız hane içi biraz e, karışık. Sizi bir küstürmüşler. Yani Şöyle bazen aklınızdan yüksek ihtimalle hani çıkayım gideyim bu evden bile geçiyor olabilir. Çünkü çok artık böyle kapıya yakın çıkmışsınız. Şöyle arkanızı da dönmüşsünüz zaten, bilmiyorum görebili-, görebiliyor musunuz? Arkanızı da dönmüşsünüz. Yani bazen gerçekten çıkayım gideyim bu evden. Benim bu evde kıymetim bilinmiyor. Benim bu evde e, değerim anlaşılmıyor gibi hislere kapılıyor olabilirsiniz. Biraz kavgacı bir hane gibi çıkmış açıkçası. Sanki ailede yaşayan fertler, diğer fertler böyle biraz e, bu süreçte biraz depresif olabilirler. Siz de bu arada biraz depresif olabilirsiniz dolayısıyla. E, ama bu süreç gerçekten geçecektir diye düşünüyorum. Çünkü çok büyük sorunlar olmadığı için, yani çok büyük dertler olmadığı için ufak tefek meselelerden bile ev böyle bir anda karışabiliyor. E, bir anda insanlar birbirlerine kötü sözler söyleyebiliyor. Öyle bir depresiflik var bu hanenin içinde. E, bu da tabii ki zaman zaman size işte ben bu evden gitmeliyim hissine kapılmanıza sebep oluyor. Ee, gideyim de hani gideyim borcumu alayım kaçayım gibi değil elbette ama kendime bir dışarı atayım, evde durmak istememe, eve girmek istememe gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Bunun aslında biraz da sebebi hanenin üzerindeki, bakın bu kara bulutlar. Bunlar nedir? Bunlar şimdi hemen hemen her falda çıkıyor ve ben her falda da söylüyorum. Bazen kendim de söylemeye sıkılıyorum ama bunlar negatif enerjiler arkadaşlar. Gerek siz gerek aileniz biraz böyle negatif enerjilere de çabuk e, kapılan tiplersiniz anladığım kadarıyla. E, hani nazar gibi, göz gibi, insanların yaptığı fesatlıklar gibi, belki bazı dedikodular gibi bunlardan çabuk etkilenen tiplersiniz. Bu her ne kadar ben işte bunu aslında kafama takmıyorum, sorun haline getirmiyorum deseniz bile e, iç dünyanızda o ruhen bir sıkışıklık veriyor ve bu da depresiflik olarak geri e, çıkıyor gibi. O yüzden bu negatiflikten lütfen korunmaya bakın. Bunu dediğim gibi her videomda söylüyorum. Artık <laughs> ben sıkıldım. Siz de eminim ki sıkılmışsınızdır ama yani bu kadar net çıkan bir şey de gerçekten söylemeden edemeyeceğim. Bu arada bir misafir durumu olabilir. Bir kadın misafiriniz bu süreçte hanenizde belki de yatıya e, gelebilir. Bilginiz olsun. Dediğim gibi bir kadın figürü, dışarıdan gelecek olan bir kadın figürü var ve e, yatıya bile olabilir diyorum. Ve çok da uzatmadan artık fal yorumumu burada sonlandırıyorum. Çünkü bilenler zaten biliyor ki böyle genel açılımlarda çok böyle ince ayrıntıya girmiyorum. Çok net çıkan şeyleri yorumluyorum ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Şimdi sevgili akrepler, videonun başında bahsettiğimiz melek kartlarına sıra geldi. Bakalım meleklerin size olan mesajı neymiş, onu görebilmek adına bir tane kart çekeceğim. Ben sizler niyetiyle karıştırıyorum. İnşallah en doğru mesaj gelsin, en ihtiyacınız olan mesaj gelsin diyorum ve Şöyle son bir kez daha karıştırıp Şükret kartı geldi sevgili akrepler. Sen elindeki elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak diyor sizlere. Şimdi bazen e, hani depresif bir dönemden geçildiğinden zaten söz etmiştik. Belki bazen isyan noktasına <clears throat> geliyorsunuz birçoğunuz. Bunu yapmayın der. E, aile olmanın önemini fark edin. Bu duruma şükredin. Daha büyük şeyler de yaşanabilir e, der. Bu duruma şükredin ki daha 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 güzelleri gelsin size der. Herkes bence kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum ve beni dinlediğiniz için, burada olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız efendim diyorum. Bir sürçülisan ettiysem de affola. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.